Kameralar hazır. Ses hazır. 13.21. Tamam, başlayabiliriz. İsminiz Remzi.
Yardım edebilir miyim?
Takım elbise bakıyordum.
Elbiseyi beğendim de.
Bakayım. Şu yakışabilir. Şunu bir giysenize.
Giymeyeyim ya şimdi.
Eşiniz mi?
Eşim.
Ben almazdım neyse de. Yani sizin bütün, bütün kızlar dalyan gibi kızlar peşinden koşuyor.
Beyefendi.
Düğüne mi gidiyorsun?
Arkadaşımızın düğünü var da.
Belli.
İçin.
Kıskandım. İkiniz de evde kaldınız. Hanımefendi, sizce hangisi evde kalmış bunların?
Abi. Aa.
Bodur tavuk her dem taze piliç genç duruyorsun ama sen herhalde aynada kendini görme. Sen bunu korseli çorap değil, kemik ameliyatı olsan giyemezsin.
Burada çalışan herkes sizin kadar terbiyesiz mi?
Ne işiniz var burada?
Ne demek ne?
Çocuk katı aşağıda. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bizler şöyle.
Bu elbiseler bir defa size göre değil. Yani kalçaları olmayan biri olacak ki elbise seçebilin. Hayır, kızlar beğenecek diye kıskançlığından yapıyor. Hep kıskanç mı? Ben zaten 1.80'in altındakine vermiyorum da bir tane ceket var göstereyim.
Peki buyurun.
Anca bu.
Ay saçmalamayın lütfen, o erkek ceketi yani.
E işte erkek ceketi buraları kapasın diye. Beyefendiye bu ceket yakıştı mı yakışmadı mı? Herkes bir baksın bu ceket yakıştı mı yakışmadı mı? Bunu alıyoruz.
Hayır, hayır ben...
Kasaya yolluyoruz. Çünkü Cemil İpekçi böyle istiyor.
<laughs> Cem Bey. <laughs>
Gözüyle bakıyorum.
Ay inanmıyorum size.
Çok iyi oldu. Çok. Marmara Park'ta böyle sürprizlerle karşılaşıyorsunuz.
Ay çok güzel.